Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım her şey hepiniz için, her şey yolundadır. Şimdi bugün 3 ve 9 Mart haftasını konuşuyor olacağız. Ramazan ayını tüm İslam alemi için hayırlara ve güzelliklere de aynı zamanda vesile olmasını temenni ediyorum buradan. Bu hafta yaşanabilecek olaylar her zaman olduğu gibi kişisel haritalara göre elbette ki farklı etkiler gösterecek ve eğer astrolojiyi de şayet yakından takip etmek, bu haftalık ve aylık burç yorumlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri de açmayı lütfen unutmayın diyorum. Yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli ve kıymetli. Yorumlarınızı bekliyorum ve sadece sizler için bilgilerim doğrultusunda burada sizlerle beraber olmaya devam edeceğim. Şimdi hemen başlayalım. Sevgili Terazi Burcu, bu hafta yöneticiniz Venüs'ün geri hareketine başlamasıyla önemli bir döneme giriyorsunuz aslında. Venüs Retrosu böyle genellikle ilişkiler, finansal durumlar ve kişisel değerler konusunda bir yavaşlama getirir. Ancak bu süreç sadece böyle engellerle dolu olmak zorunda değil tabii ki. Tam tersine bazı konularda daha derinlemesine analiz etme ve gerçekten neyin önemli olduğunu fark etme fırsatı da sunar. Şimdi Venüs'le ilgili zaten çok geniş bir videom var. Sizin için çok önemli tarihler var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Aşağıya hemen linkini bırakıyorum. Şimdi Venüs'ün bir Merkür'le kavuşumu olacak. Bu birleşim zihinsel olarak geçmişe dönük düşüncelerinizi de sizin harekete geçirebilir bu hafta. Böyle eski meseleler gündeme gelebilir ya da bir ilişkinizle ilgili önemli bir içgörü kazanmanızı sağlayabilir. Daha da aslında ilginci, haftanın ortasında bu kavuşum derin ve güçlü dönüşümleri simgeleyen Plüton'la da temas kuruyor. Şimdi bu da demek oluyor ki bazı ilişkileriniz gerçek yüzünü çok net bir şekilde, başka ilişkilerin gerçek yüzünü çok net bir şekilde görebilirsiniz. Samimiyet, güven konusunda gözünüzde açılan bir perde olabilir. Ancak bu süreç yalnızca böyle krizlerden ibaret değil tabii ki. Venüs ve Merkür aynı zamanda şans ve genişleme gezegeniyle de Jüpiter'le de çok olumlu bir bağlantı kuracak. Bu durum mevcut bağlantılarınızın aslında daha sağlam hale gelmesine, gerçekten sizi destekleyen insanlarla derin ilişkiler kurmanıza yardımcı olacak enerjiler gönderiyor olacak. Venüs Retrosu'nun anlamı hayatınızdaki bağları gözden geçirmenizdir. Zaten bu kopuşları yaşamak anlamına gelmez. Tam aksine hangi ilişkileriniz değerli olduğunu daha net anlamanızı sağlar. Öte yandan da geçtiğimiz hafta gerçekleşen yeni ay günlük rutinleriniz, iş hayatınız, sorumluluklarınızla ilgili alanda zaten meydana geldi. Ancak bu yeni ay büyüme ve genişleme gezegeni Jüpiter'le de sert bir açı içindeydi zaten. Haftanın başında Güneş'le Jüpiter tam kare açı yapıyor olacak. Bu ne anlama geliyor peki? Bu hafta büyük sözler vermek, aşırı iyimser tahminlerde bulunmak sizin için pek de uygun değil diye söylemek istiyorum.
Bir işe girişirken ya da bir anlaşma yaparken son derece gerçekçi olmaya özen gösterin. Eğer sınırlarınızı bilmeden fazla yük alırsanız ilerleyen günlerde sıkıntıya düşebilirsiniz diyorum. Özellikle iş hayatınızda fazla sorumluluk almak sizi zihinsel ve fiziksel olarak zaten yorabilir. Bu yüzden kendi gücünüzü iyi tartmanız gerekiyor. Gerçekten Mars'ın haritanızın en tepesinde, yani kariyer alanınızda bulunması ve Güneş'le de güçlü bir açı yapması mesleki konuların işte bu hafta itibariyle daha fazlasının da ön planda olacağını gösteriyor. Eğer gerçekten ilerlemek istiyorsanız bu konularda işbirliklerine lütfen açık olun, iletişimde kalın ve doğru insanlarla bağlarınızı da güçlendirin diyorum. Venüs Retrosu sizin için çok önemli. Sizi desteklemeyen bağlantıları bu retroda ayıklarken gerçekten değerli olanlara da daha sağlam bir zemine oturtmanızı sağlayacak zaten. Venüs Retrosu kötü bir şey mi peki sizin için? Asla değil. Sadece bazı şeyleri böyle daha bilinçli değerlendirmeniz gerektiğini gösteriyor. Eğer bir ilişkiniz böyle uzun zamandır zaten sorunlarla boğuşuyorsa bu hafta artık o ilişkinin geleceği netleştirme zamanı gelmiş olabilir. Eğer ayrılık kaçınılmazsa bunu sağduyulu ve bilinçli bir şekilde yapmak sizin için en doğrusu olacaktır. Ancak ilişkiyi sürdürmek eğer şayet istiyorsanız iletişimi güçlendirmek, daha iyi bir dinleyici olmak ve duygularınızı net bir şekilde ifade etmek bu ara ve her zaman çok önemli ama bu hafta çok daha önemli olacak. Bu hafta her şeyin özünde böyle bağlarınızı, ilişkilerinizi, hayatınızdaki insanları böyle daha bilinçli değerlendirme sürecine aslında giriyorsunuz. Hangi ilişkiler size gerçekten değer katıyor? Kimler sizin için sadece bir yük oluyor? İşte bu soruların cevaplarını bulmanız için evren size güçlü fırsatlar sunuyor olacak bu hafta sevgili teraziler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.